Hepinize merhaba arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Brawl Stars kendi resmi olarak görmüşsünüz zaten. Brawl Talk'ı yarın çıkacağını açıkladı ve kapak fotoğrafında da arkada gördüğünüz gölge var. Ben bunu ilk gördüğümde Bibi zannettim, sopası falan zannettim ama bu Colette olması kesin. Neden kesin? Bakın. Hatta şu, bak. Bu elini, şuradaki eli var ya, buradaki elini açmış, böyle gözüküyor eli. Şuradaki saçı hatta şöyle göstereyim. Bir dakika, olmuyor. Olmuyor. Evet bakın. Getiriyorum. Ayaklarına bakın. Tam uyuyor yani. Tam oturuyor. Ve saçlarında şurası, şu kısmı, arka kısmı şurası, üst kısmı da burası, tokası da burası. Elini şöyle açmış, onun fotoğrafı var. Yani ben bunu ilk görüşte Bibi gibi gördüm ama böyle zaten şurada da kitabını görüyorsunuz. Önceden de paylaşmıştı Supercell zaten bunu. Elinde tuttuğu kitap. Bir eliyle hala kitabı tutmaya devam ediyor. Bir eliyle şöyle açmış elini. Burada var. Hatta Google'a Colette yazınca çıkan çizimlerden birisi de bu. Elini şuradan da zaten net olarak görebiliyorsunuz. Bence de böyle eli yani. O normal fotoğrafında da gözüküyor. Şöyle bir eli var. Yani eli şöyle düz. O eline kaldırınca işte aynı buradaki gibi bir şey ortaya çıkıyor. Tekrar hatırlatıyorum, bu kesinlikle Colette. Zaten adını da yazmış Supercell. Belki yüzünde değişiklikler olur. Belki renklerinde değişiklik olur. Onun orasını bilemem ama bu kesinlikle bu karakter. Bu arada ayrıyeten bir şey daha oldu. Zaten Rozetmen de bunu söyledi. İzlemeyenler için ben de söylüyorum. VKBRL mi ne öyle bir yayın vardı hatırlıyorsanız. Böyle radyodan bir şeyler oluyordu güncelleme ile alakalı. Şu anda onun fotoğrafını ya da onunla alakalı bir şeyi koymuşumdur şuraya bir yere. Orada Max'in meyve suyu öyle duruyor. Sonra da meyve suyu bir anda düşüyor. Oradaki konuşan kadın, işte adam mı kadın mı neyse bir şeyler anlatıyor. Tam o sırada meyve suyu düşüyor ve birdenbire bozuluyor, alarmlar çalmaya başlıyor. Zaten resminden de görmüşsünüzdür. Alarm çalıyor işte.
Don't get me wrong. Gene's great. I mean,
Hello? Can you hear me? Is anyone out there? Can you hear me? Oh, no. Hey! Get out of here! It's my truth booth! Get out of my truth booth! No! No! That was pretend. They haven't come in yet, but I was doing a drill in my mind just to make sure I was ready for it. I'm ready for it! Okay, now they're coming in for real! Now! Get out of my truth booth! Now! Now!
Remember my truth, I said!
Max'in meyve suyu abi yıkılıyordu ve cihazlara zarar veriyordu. Bayağı değişik sesler geldi. Zaten şunun da abi yeni yamayla bağlantısı olduğunu kaç videodan bu yana söylüyoruz. İlla görmüşsünüzdür bir yerlerde. Bakın Türkler de şu an var sohbette. Ne olmuş lan diyor buna. VKBLL'ye elveda muhtemelen. Belki yarın komple burası kapanabilir. Benim tahminimce abi yani sabahleyin Brawl Talk yayınlandığında bu yayında komple kapanacak diye düşünüyorum.
Yani Rozetmen de söyledi zaten, bu Brawl Talk yayınlandığında muhtemelen o yayın kapanacak dedi. Bunu da böyle bir şekilde söylemiş olayım. Başka ekleyeceğim bir şey pek fazla yok. Ha, şu var, ben önceki videoda yani Colette'nin paylaştığım videosunda orada bir tane yani yorumlarda şunu görüyorum. Sen Shelly'e giriyorsun, Colette çıkıyor. Şöyle bir, ben yapmadım onu. Onu zaten Ruslar sızdırdı bilgiyi, yani öyle biliyorum. Onu Ruslar zaten alfabede Rusçaydı görüyorsunuz. Adı başka bir şeydi. Onu Ruslar yapıyor. Zaten hangi videoya girerseniz girin aynı görüntü. Yani ben yapmıyorum ki onu. O videoyu aldım koydum. Kim hangi Colette videosuna girerseniz girin o videoyu zaten görmüş olacaksınız. Sadece gameplay videosu, yani oynanış videosu, oyun içindeki görüntüler, Colette'nin olduğu görüntüleri Ruslar yapmış. Gerisini ben yaptım ama yani oynanış videosu, Colette'nin oynanış videosu tamamen Ruslar yaptı. Bunu da böyle bir şekilde hatırlatmış olayım. Yarın Brawl Talk var sabahleyin ama ben müsait olmayabilirim. O yüzden akşamleyin çekeceğim Brawl Talk'ı. Başka da ekleyeceğim bir şey yok zaten. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.